Videonun devamını iki ayrı video olarak paylaşıyorum. Direkt nefes ve meditasyon yapmak isteyenler için bu video güzel olacak. Bir misafirim var yanımda. Bugün bize kendisi eşlik edecek bu kısımda. O yüzden minderim onun oldu. Kaldırmayacağım. O da bize eşlik etsin. Ben farklı bir minder aldım. Evet. Şöyle rahat bir bağdaşına gel. İster bağdaşta dediğim gibi, ister sırtını bir yere yaslayarak, istersen ayaklarını uzatarak sana bırakıyorum. Bedeninin neye ihtiyacı varsa o şekilde meditasyona oturabilirsin. Derin bir nefes al ver. Tekrar. Karından göğüse diyafram nefesi dediğimiz nefesimizi dolu dolu alıp ve tekrar göğüsten karna doğru boşaltıyoruz. Bu nefesi bir önceki videoda benimle çalışabilirsin. Şimdi dört al sekiz verle meditasyona başlayacağız. Gözlerini kapat. Al dediğimde al, iki, üç, dört dediğinde kesik kesik değil, akışkan bir halde. Nefesi alıp yine akışkan bir şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde de veriyoruz. Evet, nefes sesim duyulmuştur. dört al sekiz ver seni en başta zorlayabilir. Eğer zorlanıyorsan bu pratiği dört al dört ver şeklinde kendinde yapabilirsin. Ama seni çok zorlamıyorsa ve uyum sağlayabiliyorsan bir süre pratik etmeye devam et. Bedenin bir süre sonra zaten dört alıp sekiz vererek zihnen de kendini hazırlamaya ve alıştırmaya başlayacak. dört alıp sekiz vermek bedenin için ve zihnin için daha rahatlatıcı bir nefes. Omurgan dik, rahat bir nefes al. Ağzından bir boşalt. Omuzların rahat aşağıda fark et. Yüz mimiklerin rahat. Şöyle bir bedenine bak, her yer rahat mı? Rahat. Benim kediş de rahat. Ben de rahatım. Hadi başlayalım. Kapa gözlerini. Kapatamıyorsan da tek bir noktada aşağıda bakıp o şekilde meditasyona eşlik edebilirsin. Ve başlıyoruz. Al, iki, üç, dört, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, ver, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, ver, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, ver, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, ver, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçinden tekrar et bunu. Düşüncelerine kapılma. Her defasında nefesine geri dön ve saymaya devam et. Nefesine geri dön. Bu esnada düşüncelerin sürekli gelmesi çok normal. Her fark ettiğinde nefesini takip etmeye devam et.
Nefesine geri dön. Nefesine geri dön. Omurganı fark et. Aşağı doğru düşmüş mü? Omurganı dikleştirebiliyorsan dikleştir. Herhangi bir yerinde uyuşma, dayanamayacak kadar bir ağrı oluyorsa lütfen orayı rahatlat. Zihnin oraya gidip gelmesin.
Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Yavaşça bedenini hareket ettir. Ve hazır olduğunda gözlerini aç. <laughs> Kısa bir konsantrasyon çalışması yaptık nefesle beraber. Sen bunu istediğin kadar uzatabilirsin. Konsantrasyon çalışması meditasyona giden en güzel çalışmalardan bir tanesi. Zihin sakinleştikçe artık o geller gitler daha da mesafeler açılmaya başlıyor ve zihin iyice dinlenmeye başlıyor. Düşüncelerine sürekli kayman, uzun süre hayalin ya da düşüncelerin içinde oluşun çok normal. Kendine bu konularda lütfen kızma. Her fark ettiğinde nefese dönmek çok kıymetli ya da e, böyle yönlendirmeli meditasyon çalışmaları yapmak seni düşünceye gittiğinde hemen tekrar nefese getiriyor. Bu pratikleri yaptıkça da zaten o gidip gelme arasındaki mesafeler pratiklerini her gün ve düzenli yaptığın zaman azalmaya başlıyor. Ve böylece gün içinde de hayatın içinde de kendinin ve zihninin farkında olmaya başlıyorsun. Kolay bir hayat döneminden geçmiyoruz. Özellikle bu dönem hiç kolay değil. Bir sürü şey yaşıyoruz. Kendi içimizde, dışımızda, ülkemizde. Ve bunlarla baş edebilmek için bu tarz çalışmalar çok önemli. Nefes çalışmaları, mindfulness, bilinçli farkındalık dediğimiz zihin çalışmaları, beden pratikleri, yoga, spor dalları, kendinle ilgilenebileceğin, kendini rahatlatabileceğin hobilerin, dans etmek, resim yapmak, senin için neyse bu. Bu ilgi alanlarımız, dualar, ibadetlerimiz, inanarak ve gerçekten kalpten yaptığın anda rahatlamaya ve zihindekileri görmene sebep oluyor. Çünkü zihin dediğin şey geçmiş ve gelecek, sürekli gel git, büyük bir kaos burası. Ee, bu mesleğe başlamadan önce, yıllar önce farkındalıklı zihinle başlamıştım mindfulness eğitimi alarak. Ve orada e, zihnimle karşılaştığımda her zaman söylerim, orada başka bir şey yaşıyordu. Şok geçirdim. Ve dedim ben buraya bakacağım. Bu zihinle yaşamak istemiyorum. Çünkü öyle bir zihinle bence yaşanılmıyor. Eğer senin zihnin de böyleyse seni çok iyi anlıyorum. Çok yorucu bir şey. Çok üzücü bir şey. Ve gerçekten öyle bir zihinle kimse yaşamasın. Kendin için yapabileceğin en güzel şey zihnini fark etmek. Ve bunun da en güzel yollarından bir tanesi yoga, meditasyon, nefes.
Senin kendi zihninle kalbini bir araya getiren ibadetlerin, dualar, şükürde kalışlar, yazmak, çizmek, dans etmek, bir ton şey yazabiliriz. Ama pratik, pratik, pratik ve hiç bırakmadan devam eden bir süreç bu. Lütfen kalbindeki gücü duymak için zihnine bir bak. Çünkü zihin ne kadar böyle yavaşladıkça, sesi aşağı doğru gittikçe kalbinin sesi yukarılara çıkmaya başlıyor. Ve orada kendine olan gücü, kendine olan inancı daha rahat duyabiliyorsun ve olayların içinden geçerken böyle savrulmadan, yerle bir olmadan farkındalıkla geçebiliyorsun. Çünkü acılar ve deneyimler her zaman oluyor, olacak da bizim nasıl geçtiğimiz çok kıymetli. Biz hangi tepkiler vererek geçiyoruz? Biz kendimize, çevremize neler yaparak o deneyimlerin içinden geçiyoruz? Ve bu da kendini bildikçe, fark ettikçe, hayatı fark ettikçe, olanı, biteni, neden olduğunu, nenin hangi zamanda, ne zaman olabileceğini idrak etmeye başladıkça, yani hayatı da çözmeye başladıkça, kendini çözdükçe nefesler daha gerçekçi ve daha rahat alınmaya başlıyor. Umarım bu yolculukta benden size, sizden de herkese şifa dağılır gider ve şifa olsun bu çalışma. Kendine bakman ve kendi kalbindeki gücü bulman dileğiyle diyorum. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki çalışmada görüşürüz.